Vega kiminle çalışacak acaba?
Çok büyük bir lansman yapacakmış.
Tamam. Şimdi şu spor salonu sürprizini kapatıyoruz. Gülümse.
Hala ben bu spor salonu işinde ciddiyim bayağı.
Senin için önemli tek şey kariyerin Mert. Kariyerin için önemli olan her şey şu an burada. Şimdi cool ol ve beni takip et.
Bence siz de yeni bir isimle çalışmalısınız.
Herkes Vega'nın kiminle çalışacağını merak ediyor Tibet Bey. Bize küçük bir ipucu verir misiniz?
Henüz ben de bilmiyorum.
Gülfem Sipahi ile çalışacağınız asparagas o zaman.
Hem de asparagasın dik alası.
Biz kralın yanına kraliçe yakışır diye duymuştuk ama.
Yanlış duymuşsunuz. Vega kraliçesiz bir krallıktır ve öyle kalacak.
Gülfem hangi cehennem?
Bak herkes Vega'yı Gülfem Sipahi kapar diyordu ama kimse yanına bile yaklaşmıyor. Belki de taktik yapıyorlar.
Ben Vega'da başka birini düşünemiyorum. Kraliçe kralını başkasına kaptırmaz.
Duyuyor musun elmalı tartım? Fısıltılar kralın yanına kraliçeyi yakıştırıyorlardı.
<laughs> Desene soytarıların çenesini yine Gülfem Sipahi yoruyor. Bak şekerim. Kral bahane. Bu kadınlar her zaman ve her koşulda Gülfem Sipahi'yi konuşurlar. Vega öncesi ya da sonra.
Ay Gülfem, keşke vestiyeri etolünle beraber egonu da bıraksaydın. Spa felaketinden sonra adamın yanına gidemedim. Biz uzaktayız, yamyamlar yanı başında adamın.
Mert'in Vega'ya katacaklarını hayal etmek bile beni şimdiden heyecanlandırıyor. İnan bana deneme çekimlerinde gördüğün hiçbir şeydi. Mert Vega'nın eti kemiği olacak.
Halecim, ben modellerimize senin yüklediğin derin anlamları yüklemiyorum. Model ürünü tanıtır. Vega'yı değil. Vega'yı ben tanıtırım.
Ama Mert, senden beklentim yüksek.
Eyvallah. Aa, <laughs> teşekkür ederim Aslan Bey. Tibet Bey, yani ben karıştırdım, kusura bakmayın ya. İnşallah yüzünüzü kara çıkarmayız. Teşekkür ederim.
İyisin. İyisin ve gerçeksin. Bunu asla kaybetme.
Ben bu herifi sevmeye başladım ha.
Jargonunu düzeltene kadar rica ederim uzaktan sev.
Allah Allah.
Bir kez, tek bir kez beni şaşırtsan Gülfem. Şu inadını kırıp gidip şu adama selam versen ne olur?
Ay olur mu şekerim? Onun bana selam vermesi gerekir. Adab-ı muaşeret.
Adab-ı muaşeret. E tabii senin yüksek spa performansını da İsviçre'de Leydi Okulu'nda ders olarak okutmalılar.
Ağlama Cucu, ağlama. Tamam. Madem şaşırmak istiyorsun.
Gülfem?
Tamam. Mesude çok teşekkür ederim. Ben de yarım saate kadar oradayım.
Daha selamlaşmaya fırsat bile bulamamıştık.
Göz kamaştırıcı antrenizle herkesi toptan selamladığınızı düşünmüştüm.
<laughs> İltifat konusunda kampanyanızdan daha hızlısınız.
Belki de iyi bir pazarlamacı olduğumdandır ha?
Evet, sanırım bu dokundurmayı hak ettim. Spa keyfinizi istemeden de olsa kaçırdığım için üzgünüm. Gerçekten.
Mahva. Bu içten üzüntünüzü teselli etmek için ne yapabilirim Gülfem? Mesela hakkımdaki son derece ilginç ve bir o kadar da cüretkar yargılarınızın zerre kadar umurumda olmadığını söylesem içiniz biraz olsun rahatlar mıydı?
Pek tabii. Bana çocukluğunuzu anlattığınızda bu sorunu çözebiliriz. İşte içim o zaman rahatlar.
<laughs> Ben de bu insanlar nereye bakıyor diyorum. Meğer kral ve kraliçe buraya.
Ah, ne kaba bir adam. Bana iyi eğlenceler bile dilemedi.
Gülfem adama yine ne yaptın? Adama ne yaptın Gülfem?
O şeytan, o Allah'ın cezası her şeyi biliyor.
Gülfem Sipahi ne kadar havalı bir isim. Yani baksana. Hayat sana daha doğumda torpil yapmış gibi. Hiç marka olmak için doğmuş birinin ismine benzemiyor. Gülfem Sipahi. Sipahi.
Selam.
Selam.
Ekürün yok mu?
Kuyruğun yok mu?
Ekürün yoğun olmalı. Yılı defileyle kapadığını duydum.
Demek kuşların hızlı çalışıyor.
Boşuna ötmezler.
Defilem hakkında sana ötmelerine gerek yoktu ki. Davetiyem postada kaybolmadıysa bir iki güne eline geçer.
Oo, sonunda bir Gülfem Sipahi defilesine davet edildim demek. Benim için büyük başarı.
Dikkat et de 2016'daki tek başarın Gülfem Sipahi defilesine davet edilmiş olmak olmasın. Sizin nasıl gidiyor? Gülrucu kızıma yetişebilecek mi?
Seni hayal kırıklığına uğratmak istemezdim Gülfem ama biz Vega'da takvimimizi Gülfem Sipahi defilelerine göre yapmıyoruz.
Gerildin mi?
Burada mı?
Defilemin haberini aldığın anda kendini Sipah'ya atmış olman çok manidar geldi.
Asıl defileden sonra ben seni burada görürsem çok manidar olur bence.
Bakalım defileden sonra kimin rahatlamaya ihtiyacı olacağını göreceğiz. Ah tabii. Sen rahatlamak için spa'ya gelmek zorunda değilsin. Senin özel masözün var.
Kıskandın mı Gülfem?
Ah! Lütfen kendine gel Tibet. En az restorandaki kadar iş ortamındayız.
Tibet Bey kusura bakmayın açamadım.
Şirkette misin?
Hayır izin günüm.
Oh ne güzel. Sen izindeyken Gülfem Sipahi defile yapıyor. Haberin var mı Gülru?
Ne zaman?
<laughs> Bakıyorum büyük haber seni çok heyecanlandırdı. Ne o, geride kalmak hoşuna mı gitti yoksa?
Lütfen yakın zamanda deyin.
Sanırım ben telefonu müjdemi isterim diye açmalıymışım. Sana yakın zamanda olduğunu söyleyeyim ha. Hiç merak etme Gülru. Çok yakında. Biz senin çizimlerin arasında ya şundadır ya bundadır oynarken Gülfem Sipahi 2015'i defileyle kapatıyor. O kadar akıllı ki. Neden birkaç gün daha beklemiyor dersin?
Çünkü yeni yılı güçlü bir şekilde açmak değil, zayıf geçirdiği yılı güçlü bir şekilde kapatıp zayıflığını örtmeye çalışıyor.
Heh, işte ben buna şapka çıkarırım. Ya bize ne çıkarırım Gülru? Daha hızlı olmalıydık. Sezonun ilk defilesini biz yapmalıydık Gülru.
Merak etmeyin Tibet Bey. Ondan hızlı olacağız. İlk defileyi biz yapacağız. Şimdi ne demek istediğimi anlamıyorsunuz ama anlayacaksınız. Biz ondan hızlı olacağız. Çünkü defile falan olmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.